BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere 18 Şubat 2023 Cumartesi günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Leipzig, son iki haftada 5 puan kaybetti. Union Berlin maçında öne geçmelerine rağmen skoru koruyamadılar ve iç sahada yenilgi aldılar. Bu sezon ilk 4 yarışı çok daha çetin geçecek. Haftalar kısaldıkça hata payları düşecek. Wolfsburg, bomba gibi başladı fakat bunu sürdüremedi. Schalke deplasmanından da puan kaybıyla döndüler. Son haftalarda kalite düştü ve takımın tepki vererek eski düzene dönmesi gerekiyor. Ki takımın da kaybetme lüksü yok. Zaman zaman risk alan tarafın değişeceğini düşünüyorum. Tercihim 2.5 üst. Forest'ın uzun eksik listesi işlerini daha zorlaştırıyor. Hafta arası yedikleri farkın daha da açılabileceği maçta Fulham'a karşı 2-0 kaybetmelerine şükrettiler. Manchester City ritmi yakaladı. Hafta arası lider Arsenal deplasmanında hak ederek kazanıp maç fazlasıyla da olsa liderliği aldılar. City deplasmanda hızlı başlayacaktır. Manchester devreye önde girer. Milan, ligdeki Torino ve Devler Ligi'ndeki Tottenham galibiyetleriyle kara bulutları bir parça dağıttı ancak Serie A'da zaferlere devam etmesi şart. Ziya ilk 4 sıra mücadelesinde rakipler dişli, puan farkı az. Monza içeride etkili, iyi motive olacaktır. Karşılıklı gol var denenir. Osasuna iç sahada ciddi rakiptir ama bu maçta iki önemli dezavantajı var. Son 8 haftada sadece bir galibiyet aldıkları için yarıştan koptular. Takımın yıldızı Avila cezalı. Onun bireysel yeteneği olmadan rakibin atacağı gol sayısına ulaşamayabilirler. Real Madrid zirveden kopsa da, önünde zorlu fikstür bulunsa da yıldızlarının farkıyla kazanır. BlackSpor olarak sizlere bu iki maçın değerlendirmesini sundum. İddaalıYorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.